Kardeş Azerbaycan'ın Süper Kahramanı Mübariz İbrahimov kimdir? 7 Şubat 1988 tarihinde Bilesuvar, Azerbaycan'da doğdu. Öğrenim hayatına 1994 yılında Aliabad Köyü Şehit Piriyev İlkokulu'nda başladı. 2005 yılında lise öğretimini tamamladı. Aynı sene askeri görevini yapmak üzere hizmete alındı. Askeri hizmetini Azerbaycan İçişleri Bakanlığı'na bağlı Özel Kuvvetler Birliği'nde sürdürdü. 2007 yılında askeri hizmetini çavuş rütbesiyle tamamladı. Bir müddet sivil işlerde çalıştıktan sonra 2009 yılının Ağustos ayında astsubay çavuş oldu. Terter kazasının askeri birliklerinden birinde hizmet etmiştir. 19 Haziran 2010 tarihinde gece saat 23.30 civarında Mübariz İbrahimov kimseye haber vermeden sadece "Şehit olursam üzülmeyin, vatan sağ olsun" diye bir mektup bırakarak tek başına 1 kilometre mayın döşeli sınırı aşarak Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin bulunduğu karakola baskın düzenledi. 45 Ermeni asker ve subayını öldürdü. Ermeni destek kuvvetleriyle 5 saat Ermeni silah ve mühimmatını kullanarak çarpıştı ve sabaha karşı şehit oldu.